Herkese selam sevgili MMO severler. Bugün sizlerin karşısına Chrono Odyssey ile geliyorum. Uzun zamandır konuşulan bir oyundu. Fakat büyük bir optimizasyon sorunu var kapalı beta'da. Umarım açık beta'da bunu çözerler. Yoksa official'da sonu hüsran olur. Çok fazla oyuncusu kalmaz diyebilirim. Yanımda Algın ve Nisan var. Nisan MMO'ya uzaktan yakından alakası bulunmamakta fakat objektif bir şekilde yorum yapacak bizlere, sorunsuz bir kayıt alırsak tabii ki. Algın var, Diablo'dan tanıyacağınız, Fortnite'dan tanıyacağınız. Algıncım merhaba. Nisan merhaba.
Merhaba.
Oyun hakkında düşünceleriniz nelerdir? İlk başta onu sorayım size.
<laughs>
Ya bilgisayar patlatan cinsten diyebilir miyiz buna?
İşlemciyi yakıyor direkt. Ben öyle söyleyebilirim. İndirdiğiniz an işlemciniz cort oluyor. <laughs> Algın sen ne demek istiyorsun? Uzun zamandır bekliyordun oyunu.
Pardon. Hayallerimi yıktı.
Bak hani başlangıç aşamasından geçemedim daha kayıt almaya çalışmaktan. Şu an deneyeceğiz bakalım. Evet. 39 FPS. Yani bu FPS'ler çok düşük low ayarlara göre. Grafik kalitesinden de fark ediyorsundur zaten.
Bu bilgisayarı da iyi.
Ping'i görüyor musun? Sunucular hakkında ne düşünüyorsun?
322.
Amerika sunucusunda muhtemelen. Avrupa sunucusu da açılmamış.
Şu an Asya sunucuları mevcut sadece.
Asya sunucusu.
Asya.
Evet.
Daha beter.
Yani Black'te aşırt board diyebiliriz buna.
Kore'de oturmuyorsan oynayamazsın oyunu.
Açık beta olmadan çok verim alacağımızı düşünmüyorum. Şöyle ayar yükselttiğimiz zaman neler oluyor görmek ister misiniz sevgili dostlar? Şöyle medium'a çekelim. Ama optimizasyon cortladı.
Oha, 36.
Low ayarlarda kayıt almak daha makul. Abi bu yaratıkları mı temizleyeceğiz biz? Ben anlamadım.
Elinin altında yaratık da olsa dayanmaz buna şu anda.
Bir de bunun şey fight'lara girdiğini düşünsene. 10 FPS oynuyorsun.
Şu an bir de single player tarafı, yani başlangıç hikayesi. Bakalım diğer oyuncuların yanına gidince nasıl bir optimizasyonla karşılaşacağız. Bir pasif herhalde. Bire bastığımda herhangi bir etkileşim bulunmuyor. Q ile silah değiştiriyoruz. Aa bak Algın seversin sen bunu.
Burada silah değiştirme. Ya silah geçişleri okey de.
Oyunun combat sistemi bu arada okey. Yani çok kötü diyemem. Hoşuma gitti. Özellikle bow kısmı.
Ama cooldown'lar aşırı derecede var. Baba, bu yaratıklar ne zaman tamamlanacak? Ha, kapı açılmış burada, söylesenize.
The ruins are beyond the forest. We must aid the captain in securing the relic.
<laughs>
Shift dodge diyor sanırım.
Speed yok mu? Pasif falan ne yapıyor?
Yok
Zıplıyor.
diyor. Hızlı koşma yok. O üzücü. CTRL'ye basıyorum, yok.
Silahı bir sırtına koysana. Ele koyayım.
Koyamıyorsun. Bu şekilde.
Z ile koymuyor mu? Tamam. Z ile bilmem ne.
Yok. Baba, Avatar dünyasına benziyor, bakar mısın? <laughs> Uçan ejderhamız var.
Atmosfer güzel de. Fakir sen oynayamazsın oyunu kardeşim.
Bu da oyuncu azlığı yaratır. Yani üzücü.
Elit kısım dışında giremez muhtemelen.
Sinematik niye yeşil baba? Aa bak, şu an hoşuma gitti. Sinematiği güzel gibi.
Renkler falan bozuluyor mu?
Low ayarlarda ya. O sebeple. Muhtemelen ultra ayarlarda daha güzel gözüküyordur karakterler. Ufak bir şurada açalım diğer ayarları. Buradan anlaşılır. Normalde bu şekilde gözüküyor renkler. High ayarlarımız bu şekilde dostlar.
Bulur da var.
Su detayı.
Yüzebiliyor mu? En önemli sorulardan bir tanesi o.
Bakalım. Evet, yüzüyor.
İyi bari. <laughs> Oradan kurtardı. Ama abi inventory falan açtığın zaman ne bileyim
İnanılmaz o. Inventory çok hoşuma gitmedi ya. Bu UI tasarımı.
şeye benzetmişler. Vermeyeyim şimdi de. Oturmamış gibi.
Çok eksiği var gibi oyunun. Yani combat sistemi güzel diyebilirim sadece. Level tasarımı güzel. Evet.
They're tenacious, I'll give 'em that.
Aught must be in the ruins after all.
Duvar havalandırması da güzel.
Yapay zekası kötü yaratıkların. Yani hızlı
Bakmasın ya. Tutorial olduğu için öyle olabilir.
olabilir. Bak mesela ben orada değilim, oraya sıkmaya çalışıyor, vurmaya çalışıyor.
Hı hı.
Yaratık tasarımları, modellemeleri güzel. Koşuşlar kötü. Adeta mobil oyun gibi. Yıl olmuş 2025, hala fizik motorunu düzgün yerleştirememişler.
You head to the
Tıkladığın zaman quest'e gitme olayı var mı?
Yok. Daha şu an tutorial'dayız ya, bilmiyorum yani.
Yok mu? Hı.
Bu ne baba? Anlam verebildim mi şu an olaya?
Yani ben çok bir şey anlamadım açıkçası.
Benim hayallerimi yıktı oyun ya. Allah.
Sen çok bekliyordun oyunu. Ben sonu hüsran olacağını söylemiştim sana. Gerçekten de öyle oldu ne yazık ki. Keşke dediğim gibi çıkmasaydı.
Ay ay. Denir buna ay ay.
<laughs>
Oyunun low ayarları da çok kötü bu arada. Yani bu kadar kötü olmasını beklemiyordum. Baksana şuna. Görüyor musun? Işık geçişini.
Piksel grafik vereymiş low ayarlarda yani.
Efendim?
Piksel grafik verseymiş. Anlamadım ki ben, yeşilliğe bak. Şey gibi duruyor.
Değil mi?
Saman yığını gibi duruyor.
Pixel art gibi.
Hı.
Yani low bu kadar kötü çalışılmamalıydı. Bir Black Desert'ın low ayarlarına bak. Bir de buna bak.
Orada BDO aşmış durumda kendini ya.
Hani yapım şirketi Kakao Games aynı firma baktığın zaman yapmasını beklerdim yani.
Buna bin basar hatta. Ben HUD'a takıldım asıl. Baksana şu HUD'a. Alttaki barlara bak.
UI çok saçma.
Neden sol tarafta Q, C, T, L, B, W, A, S, D bilmem ne onu göstermek zorunda mesela.
Tutorial diye düşünüyorum yani. Tutorial'ı geçtikten sonra umarım böyle bir şey yoktur.
Yani etmiyorum. Sonra da devam edebilir o.
Evet. Çok şükür yaratıkları yok ettik, orkları.
<laughs> Zorlu süreçte.
Sinematiğe geçiş sağlayabildik. Hep bir Sauron esintisi var. Farkında mısın? Bu tarz oyunlarda.
Sarman köpek diyecekler orada ona. Bak mesela bu boss'un dizaynı şeyden alınmış. Hareket stilleri. Elden Ring'den alınmış. Ama çok saçma bir şey var. Fiziği var boss'un. Evet, bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Sana bilgisayarla full grafik farklı oyunları oynarken bunda böyle pastel grafik tarzında bir şey almam bana çok tuhaf geliyor kardeşim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Biliyor musunuz bilmiyorum da. Eskiden telefonlarda bir şey vardı, renk ayarı.
Hı.
Bir anda böyle yeşil oluyordu. Tam olarak ona benziyor şu an görüntü.
Bak etrafta böyle göz kırpan görüntü şeyleri var.
Kapalı beta, evet.
Kasık
Çok fazla yermek istemiyorum, gömmek istemiyorum oyunu ama
Find me there.
abi gömülesi bir oyun.
sakın
Yani şu an kameram donuyor sevgili dostlar.
göm kardeşim.
Sinematik bu.
Göm.
Yani sinematik kameram donuyor.
Göm göm.
Ha diyeceksiniz bunun videosunu çeken YouTuber'lar da var. Evet var. Fakat
Bilgisayar uzay mekiği değilse çok çok zor ya.
şimdi abi benim yeni dizmeye çalıştığım GTA 6 için bir makine mevcut zaten. O makineyi toplayana kadar bu bilgisayarla yayınlarımı yapıyorum, videolarımı çekiyorum. Ben bu bilgisayarla Red Dead Redemption yayını yapabiliyorsam high ayarlarda, abi bu MMO da kalkıp kaldırsın bir zahmet. Yani 5600X işlemci, 3060 ekran kartı kötü bir bilgisayar değil, 32 GB RAM değil mi abi? Yani günümüzde Türkiye şartlarına göre.
Biz için ideal bir
Gayet ideal.
Ha, ütopik değil fakat standart bir bilgisayar.
bilgisayar.
Bu ayar, yani bu bilgisayarda kalkıp bu şekilde ise kim oynayacak bu oyunu?
Diyorum ya kardeşim. Hani en başından beri söylüyorum. Adam akıllı elinin altında bilgisayar olmayan insan oynayamaz o oyunu. Boşu boşuna demiyorum hayallerimi yıktı diye. Baksana şu grafiğe. <laughs> Ha, ya-
Sen mesela laptopla oyun oynayan bir adamsın Algın. Senin girdiğini düşünsene bu oyuna.
Evet. <laughs> Bir FPS falan olur herhalde.
Yani günümüzde minimum bilgisayar düzeyleri 1050 1060'larla oynayan birçok oyuncu var. Yani bu insanları göz önüne almak gerekiyor. Asıl onlar zaten oyun topluluğunu oluşturan kişiler. Biz azınlığız. Yani ütopik bilgisayarlar daha da büyük bir azınlık. MMO dediğimiz şey oyuncu topluluğunun sayısının fazlalığıyla kendini belli etmez mi? Ben mi yanlış biliyorum?
Doğru biliyorsun.
Bak bu adam da muhtemelen, bak Narukami.
Abi bizi de düşünün abi.
Adam daha ilerleyemiyor. Ayar yapmaya çalışıyor <laughs> muhtemelen burada. Bak bir tane daha. Yürümüyor.
Artık yürü.
Bir de oyunun efektlerinde aşırı derecede baş yoran şeyler var.
Değmez, değmez. O oyun oynanmaya değmez. Satın alınmaya bile değmez. Değmez yani. Ya varsa elinin altında 300K'lık bir bilgisayar. Okey.
Keyif alırsın belki o zaman da 300K'lık bir bilgisayar varken de bu oyunu oynamazsın abi. Ne oyunlar var yani.
Muhtemelen oynanmaz o.
E, tabii.
Çok acılı bir video oldu. Bir de yön muhabbeti çok böyle belirgin değil, bak görüyor musun?
Hı.
Burada bir şeyle konuşmam gerekiyormuş.
Ya şöyle söyleyeyim. Throne and Liberty'den örnek vereyim. Adamın kapalı betasında da oynadım.
Bak Throne and Liberty bununla kıyaslanamaz bile.
Oynadım.
O mükemmeldi buna göre. Sadece pay to win olması sorundu yani oyunun.
Aynen öyle. Aynen öyle. O oyun pay to win olmasa şu anda bir numarayı çekiyordu yani.
Eyvallah, pot içtim. Pot içmeyi öğretti bana oyun.
<laughs> Potun hangi skill'de kardeşim? Kaçıncı bara koymuş?
I'ya koyup kendin koyuyorsun kardeşim buradan. Böyle koyuyorsun.
<laughs>
F1'de. Yani envanter ekranı tam ekran olması hüsran, hüsran, hüsran. Hogwarts Legacy'de hissediyorum kendimi. Map'e bakacağım mesela, map burada. Map'i bayağı büyükmüş.
Map'i büyükmüş. Daha da büyür, büyür o map de. Map'in büyümesi önemli değil. Baksana şu pastel grafiğe. Pastel bile değil yani.
Şu an level 1 olduğumuz için hiçbir skill de kullanamıyoruz ha. Evet, son olarak en ultrayı çekip patlatalım bilgisayarı.
Ne
Sinematik diyelim bakalım.
5 FPS.
<chuckles> Bir anda bir ses gelecek.
Hazır mıyız?